Felsefenin temel kavramlarından biri olan materyalizm, e, cisimsel ve maddi anlamda varlığı kabul etmektedir. E, materyalizmi mekanik ve diyalektik materyalizm olarak ele alabiliriz. Mekanik materyalizm temelde varlığın cisimsel maddi yapıda olduğunu ve doğada ve dünyada meydana gelen değişimlerin maddi süreçlerin ve ilişkilerin etkisiyle açıklanabileceğini ileri sürmektedir. E, maddi, mekanik materyalizmin e, temsilcilerinden e, birisi Thomas Hobbes'tur. Thomas Hobbes'a göre gerçekte var olan, yani arke ya da töz dediğimiz şey cisimdir. Ee, evrende e, her şey cisimden meydana gelmiştir. Burada cisim eni, boyu ve derinliği olan bir şey anlamına gelmektedir Hobbes'a göre. E, Hobbes e, o dünyada gerçekleşen olayları da mekanik bir nedensellikle meydana geldiğini ileri sürmekte. Örneğin işte bilardo toplarının birbirine çarpmasındaki etki ve sonuçlarda olduğu gibi bir neden sonuç ilişkisi biçiminde sıkı bir mekanik, yani determinizmle gerçekleştiğini ileri sürmektedir. Bir diğer kavramımız diyalektik materyalizm ise yine varlığı maddi olduğunu temelde kabul etmekte. Ancak mekanik materyalizmden farklı olarak diyalektik materyalizm bu maddi gerçekliğin, yani e, cisimsel varlığın tarihsel süreç içerisinde karşıt güçlerin birbirlerine çatışmasıyla ve e, bu güçlerin süreç içerisinde tekrar birbiriyle uzlaşmasıyla başlangıçta maddenin kendisinde olmayan bir takım yeni özellikler kazandığını ve böylelikle maddenin başlangıçta cansız olan maddenin canlı bir maddeye dönüştüğünü ileri sürmektedir. Bir yaşam formu kazandığını ileri sürmektedir. E, nihayetinde yaşam formu kazanmış olan canlı madde bilinçli bir varlık olarak, yani insan varlığı olarak karşımıza çıkmaktadır. E, tarihsel materyalizmi özellikle Alman düşünürlerden Karl Marx ve Friedrich Engels e, kuram olarak ortaya atmıştır. E, bu filozoflara göre e, e, Toplumsal ve siyasal yapılar temelde e, e, ekonomik e, ilişkilere dayanmaktadır. Yani e, üretim araçlarına sahip olanların e, ve e, bu üretim araçlarının e, üretim ilişkileri sonucunda çeşitli e, e, siyasal ve toplumsal örgütlenmeler tarihsel süreçte meydana geldiğini e, e, ileri sürmektedirler. E, e, bu siyasal ve toplumsal yapıların tarihsel süreçteki ortaya çıkışını sırasıyla değinecek olursak eğer, ilkel komünal toplum, feodal toplum, kapitalist toplum, sosyalist toplum ve komünist toplum biçiminde olmaktadır.